Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrep burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz akrep ise niyet alabilirsiniz. on günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz on günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Şöyle enerjileri bir güncelleyelim arkadaşlar. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Evet sevgili akrep burçları. Yenilenme. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Değnek onlusu, değnek yedilisi, kılıç dörtlüsü ve kupa dokuzlusu. Şimdi sevgili akrep burçları, öncelikle kupalar sizi su grubunu temsil ediyor. Burada yedi vadelerden bu yana direndiğiniz, mücadele ettiğiniz ama aynı zamanda işin içinden çıkamadığınız bir durum var. Yani hem bir taraftan mücadele ediyorsunuz, elinizdekini kaybetmemek adına, hem de bir taraftan diyorsunuz ki ben bu işin içinden nasıl çıkacağım, nasıl karar vereceğim, nasıl net olacağım bu duruma dair. Bu daha çok sizin ikili ilişkilerinize dair olabilir, üçüncü kişi şüphelerine dair olabilir veya bir evlilik durumu varsa dışarıdan aldığınız müdahale, sizin ailenizden veya eşinizin, partnerinizin ailesinden aldığınız bir müdahale olabilir. Burada bir zorluk var. Mücadele ettiniz ama aynı zamanda işin içinden çıkamadınız ve sizi mental anlamda da oldukça yoran, yıpratan. Peki uyumlanan arkadaşlar için bir kart daha çekelim. Evet, bu daha çok aileden alınan bir müdahale olabilir. Yani sürekli aileye müdahale edilmesi, sizin üzerinizde, eşinizin üzerinde böyle bir güç sağlanmaya çalışılması, bir kontrol sağlanmaya çalışılması sizi tabiri caizse bıktırmış olabilir. Ama kupa dokuzlusu bize diyor ki bu durum her neyle ilgiliyse, uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Bu durum bu dönemde dengeye gelecek. Aynı zamanda kazançlarınızda bir bolluk, bereket enerjisi de hissedeceksiniz. Yani bir sorunu çözmekle beraber aynı zamanda parasal olarak böyle bir büyüme, genişleme, bolluk, bereket enerjisi de var. Son bir kart daha çekelim ve değnek dokuzlusu. Bir şeylerden korkuyorsunuz ama hani çözülemeyecek mi, işin içinden çıkamayacak mıyız gibi. Burada artık sağlıklı sınırlar çizeceğiniz bir enerji içerisinde de olacaksınız.
Peki uyumlanan arkadaşlar için kart da çekelim. Niyetinizdeki kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Yani bu süreçte biraz yalnız bırakılmış olabilirsiniz değnek yedilisiyle beraber. Çünkü değnek yedilisi bireysel bir mücadeleyi temsil eder. Yani buradaki sorunla sadece siz mücadele ediyor olabilirsiniz. Bu da sizi oldukça yoruyor, yıpratıyor olabilir. Bir yalnız bırakılma enerjisi kalmış olabilirsiniz. Evet, korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum. Yani burada sorumluluk bilincinden uzak, cesaretli olamayan, hatta tabiri caizse korkan enerjilerde bir eşe, partnere sahip olabilirsiniz. Uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Peki kartlar başka neler söyleyecek? Kupa altılısı, şeytan kartı, aziz kartı, aslan adam kartı ve imparator kartı, bir de deste altısı, e, tılsım altılısı. Şimdi sevgili akrep burçları, e, kupa altılısı ve şeytan kartı ile beraber geçmişte unutamadığınız bir kişi var. Hani e, ment, burada mantık çerçevesinde bu kişiyi geçmişte bırakmış olabilirsiniz ama hala duygusal anlamda bu kişiye karşı koparamadığınız bir duygu, e, bırakamadığınız bir enerji içerisinde kalmış olabilirsiniz. Aslan adam kartı diyor ki bu kişiye takılıp kalmak, hatta burada argo tabiriyle bir bağımlılık enerjisi yarat, e, yaratmış olmanız sizi sıkışmış bir enerji içerisinde bırakmış olabilir. Yani hayatınıza yeni bir düzen kuramıyorsunuz. Hayatınıza yeni bir başlangıç yapamıyorsunuz. Bu kişiyle kapanmamış bir hesabınız da olabilir. Yani sizi aldatmıştır, e, size bir durumunu açıklamamıştır veya saklamıştır, gizlemiştir, yalan söylemiştir, sizi kandırmıştır, aldatmıştır. Yani bu kişiye karşı e, kapayamadığınız bir hesabınız var. Bu dönemde bu kişiyle böyle bir yüzleşme niteliğinde konuşma yapabilirsiniz. E, herkes eteğindeki taşları dökebilir. Şimdi ermiş kartı attı kendine arkadaşlar. Bir kart daha çekmek istiyorum ve değnek şövalyesi. Yani bu kişi daha çok sizi aldatmış olabilir. Şeytan kartı ve değnek şövalyesi ile beraber. Bu yüzden de bir şeylerin hesabını sormadan arkanızı dönüp gitmiş olabilirsiniz. Ama az önce de söylediğim gibi kapanmamış bir defter, kapanmamış bir hesap bu dönemde bir yüzleşme niteliğinde konuşmayla beraber tamamen geçmişe gömülebilir. Ve ermiş kartı, imparator kartı diyor ki artık kendi hayatına yeni bir düzen yaratmak zorundasın. Bu olayın etkisinden çıkmak zorundasın. Çünkü bu durum seni sadece yani kaldığın yerde sayıklamanı sağlar. Hiçbir ilerleme kaydedemezsin. Burada biraz kendini de sorgulaman gerekiyor. Bakış açını değiştirmen gerekiyor. Kendine neyi değiştirmelisin, neyi dönüştürmelisin ki bu kısır döngüden kurtulabilesin.
Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Şöyle kart iki tane attı kendine. Kılıç ikilisi, kader çarkı, kupa dörtlüsü, kılıç prensi, değnek üçlüsü ve kılıç yedilisi. Bir de tılsım kralı. Özellikle de çalışan akrep burçları, çalıştığınız yerde bir kişi tarafından manipüle edilmeye çalışılıyor olabilirsiniz. Bu dönemde bir kişinin gerçek yüzünü görebilirsiniz. Mesafenizi koyabilirsiniz ama bu kişiden alacağınız bir adım olabilir. Kartlarımız diyor ki bu adıma çok güvenmeyin çünkü e, kişi yine bir kurnazlık enerjisi, yine bir kendi çıkarları doğrultusunda hareket etme enerjisiyle size karşı bir adım atabilir. Burada sizi izleyen, sizi gözetleyen bir enerji içerisinde olduğu, her attığınız adımı merak eden, e, sorgulayan, araştıran bir enerjide. Yani bu kişiden konum olarak yüksekte olabilirsiniz. Kişi tarafından kıskanılan bir enerjide olabilirsiniz. Çünkü bu kişi size karşı samimi değil ve atacağı adımda da oldukça samimi olmadığı da görülüyor kartlar öngörüsünde. Burada birazcık daha temkini elden bırakmamanız gerektiğini söylüyor kartlarımız. Bir diğer enerji ise sevgili akrep burçları. Aile içerisinde çözülemeyen miraslık bir durum varsa, bir para alışverişinden kaynaklı yaşadığınız sorunlar varsa bu kısır döngü bu dönemde sizin artık bir şeylere adım atmanızla beraber kontrol altına alınabilir. Yani burada artık size verilmeyen, size sunulmayan, sizden kaçırılan bir hak edişinizi almak, bununla ilgili verdiğiniz mücadelenin tamamlanması ve hak edişiniz her neyse buna sahip olma enerjisi var. Evet. İki kart daha çekelim. Kılıç beşlisi, kupası. Bak bu kart da gelmek istedi. Kılıç dokuzlusu. Şimdi bakın bir de tılsım üçlüsü. Arkadaşlar kendi işini e, yapan arkadaşlar, bir iş üzerinde çalışan, bir proje üzerinde çalışan arkadaşlar, e, burada yani istenmediğiniz bir rekabet içerisine çekilmeye çalışıyor olabilirsiniz. Mobbinge maruz kalıyor olabilirsiniz. Hakkınız yeniyor olabilir. Yani çok çalışıyorsunuz, çok üretiyorsunuz ama bir şekilde hakkınız gasp ediliyor olabilir. Bu durum oldukça sizi kaygılandırıyor, endişelendiriyor olabilir ama kupası diyor ki bu durumla ilgili yaşayacağınız çok güzel bir gelişme var. Yani sizinle uğraşan kişi ya da kişiler her neyse oyunları kendi ayağına dolanacak. İlahi adalet tecelli edecek. Kişi ya da kişinin gerçek yüzü ortaya çıkacak ve bu durum sizin için çok ama çok güzel olacak. Çünkü kılıç dokuzlusu enerjisinden çıkacaksınız. Kupa ası enerjisine geçeceksiniz ki kılıç dokuzlusu enerjisi ağır bir enerjidir arkadaşlar. Yani elim kolum bağlı, çaresizim. Bu işin içinden nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Sadece kaygılanıyorum, sadece endişelen, endişeleniyorum ama çözüme dayalı elimden bir şey gelmiyor. Burada tam olarak bir destek arkadaşlar, ilahi bir destek, bir ilahi adalet tecelli etmesi sizin bu durumla ilgili bir rahat nefes alma sürecine de gitmenizi sağlayacak. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.